Evet, Türkiye'nin en önemli hekimlerinden biridir kendisi. Biliyorsunuz iyi ve başarılı hekimleri alkışlamak ve onların hakkını teslim etmek gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Tıpkı Profesör Doktor Orhan Tarçın Hoca gibi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün aslında çok yaygın bir konuyu konuşacağız. Midemiz, bağırsaklarımızda hep bir problem var. Yediğimizi hazmedemiyoruz. Affedersiniz ağzımızdan acı sular geliyor. Hep bir şişkinlik var. Kilo mu, gaz mı bunu anlayamıyoruz.
Evet.
En çok sindirim sisteminde görülen hastalıklar neler? Bir onu konuşalım önce.
Evet. Şimdi Türkiye'de sindirim sistemi rahatsızlıklarının en başında reflü hastalığı geliyor.
Hı hı.
Yani reflü demek midenin içeriğinin yemek borusuna geriye kaçması demek.
Hı hı.
Tabii şöyle bir şey var. Reflüde yemek borusuna kaçan asit yemek borusunun iç kısmını yakacaktır. Bu önemli bir problem. Midenin kendi iç zarını koruyucu önlemleri vardır. En azından 5 tane tabakası vardır ve kendini koruyabilir. Ama yemek borusu böyle değil. Sonuçta mide asidi ve gaz, gıda veya diğer
Hı hı.
katı gıdalar yemek borusuna kaçtığı zaman yemek borusunda harabiyet olacak, destrüksiyon olacaktır. Çünkü yemek borusunun aside karşı koruması yoktur. Tabii bunun getirdiği şikayetler var. Göğüste yanma olur, ağrı olur.
Biz o şikayetleri öğrenelim aslında.
Tabii çok önemli. Göğüste tabii reflüden bahsediyoruz.
Reflüden mi bahsediyorsunuz? Peki bundan kurtulmanın yolunu da konuşacağız biraz sonra.
Tabii ki. Şimdi asit yemek borusuna kaçtığı zaman göğüste bir yanma olacaktır. Tabii aynı zamanda yemek borusunun hareketliliği bozulduğu için göğüste bir sıkışma ve ağrı duygusu olur.
Hı hı hı.
Asit daha yukarıya kaçtığı zaman o zaman nefes darlığı olabilir. Bir de sık geçirilen faranjit atakları olabilir. Ama son zamanlarda bizim en çok karşılaştıklarımızdan teki de sebebi bilinmeyen öksürükler yapar reflü hastalığı.
Birçok belirtisi var o zaman bu hastalığın.
Tabii ki, tabii ki.
Ama en sık görülen belirtileri bu saydığınız görüntüler.
Evet. Hı hı.
Peki bunlar aslında yaşam kalitesini düşüren belirtiler. İşte ağza acı su gelmesi, midenin hep yanması, sürekli ses kısıklığı, yani saydığınız o bütün hastalık belirtiler yaşam kalitemizi düşürüyor.
Tabii. Tabii.
Peki yaşam kalitemizi yükseltmek ve bu ağrılardan kurtulmak için ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi reflü hastalığında biz öncelikle şuna bakarız. Özellikle 40 yaşının üstünde olan kişilerde biz endoskopik inceleme yaparız ki acaba altta yatan kötü bir hadise var mı, tümör veya başka bir hadise var mı?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa 40 yaşının altında genelde biz bazı ilaçlar vardır reflü ile ilgili, onları veririz ve genelde bundan fayda görürler. Ama tabii reflünün altta yatan mekanizmasında birkaç faktör birden var. Mesela ya yemek borusunun alt kapağı burada görüldüğü gibi açıktır ya da burada görüldüğü gibi mide fıtığı vardır. Bunların tedavilerinde farklılıklar vardır tabii ki.
Hı hı.
Ama şu var, eğer ki bir kişide biz reflü hastalığı tespit etmişsek öncelikle genel önlemler alırız. Bu çok önemlidir. Örneğin deriz ki kilonuz varsa kilonuzu mutlaka verin. Çünkü karın içi basıncını arttıracaktır fazla kilo. Tabii diyaframa yukarıya yükselecektir ve bu sefer
Yani her kilosu olan da reflü görülür mü?
Her kilosu olan da görülmez. Özellikle kilo artışı çok fazlaysa o zaman gözükür. Yani hafif bir kilo, ama biz şunu biliyoruz, reflü hastalarında hafif bir kilo verme bile oldukça rahatlatıcıdır.
Hızlı kilo alımı rahatlatıyor. Ekleyeceğiniz var mı?
Genel önlemler tabii en önemlisi bu. Eğer fazla kilonuz varsa bir kilonuzu verin deriz biz mutlaka.
Hı hı.
Bir de gece yüksek yastıkta yatın deriz. Ve eskiden şöyleydi, biz yatağınızın başına 20 santimetrelik bir takoz koyun derdik ve gerçekten bu çok rahatlatıcı. Yani yatağın baş kısmını biz 20 santim yükseltiriz ve o durumda tabii ki hasta çok rahatlar, reflü şikayetleri kaybolur ama sonradan şunu fark etmeye başladık ki kan ayaklarda birikmeye başladığı için hastalarımız 3-5 gün sonra bize diyorlar ki tamam reflü şikayetim geçti ama yorgun kalkıyorum. Yani kan ayaklarımda birikiyor, kendimi çok iyi hissetmiyorum. Bunun üzerine dedik ki biz tamam o zaman yatağın tümünü değil de orta kısmından itibaren üçgen şeklinde yandan bakıldığında yükselten reflü yastıkları var. Onlardan kullanın dedik ve gerçekten bunun faydasını gördü hastalarımız.
Hı hı.
Bir de genel önlemlerden birisi şu. Lütfen diyoruz gece yatmadan önce son 3 saat yemek yemeyin. Yani gece 11'de yatıyorsanız saat 8'den itibaren yemek yememeniz gerekiyor.
Hocam o zaman bu pandemi günlerinde ülserimiz, reflümüz bu yüzden arttı. Çünkü herkes gece ayakta ve herkes bir şeyler atıştırıyor.
Kesinlikle tabii ki. Tabii, evet.
Peki şimdi belirtilerini konuştuk, şikayetleri konuştuk. Hep biz hastalığın tedavisini çok merak ederiz. Bu hastalık nasıl tedavi ediliyor?
Evet.
Nasıl tedavi edilen bir hastalık? Bir de şunu soracağım. Bu hastalığı az önce anlattığınız yatış şekliniz, yeme şekliniz de tetikliyor. Tetikleyen başka gıdalar var mı? Neye dikkat edelim mesela? Ne yemeyelim reflü için?
Evet. Yağlı gıdalar. En önemlisi bu. Çünkü yağlı gıdalar yemek borusunun alt kapağını açar ve asit yukarıya çıkar iner. Ama proteinli gıdalar bunu azaltır. Örneğin peynir azaltır, az yağlı peynir veya et azaltır. Bunun yanı sıra yumurta oldukça azaltır. Ama yağlı gıdalar çok arttırır.
Hı hı.
Özellikle kızartmalar arttırır. Burada pişiriş şekli de çok çok önemli.
Oo, kızartma.
Mesela tabii tekrar tekrar kullanılan kızartma yağları çok önemlidir. Özellikle dışarıda yemek yediğiniz zaman çok fazla miktarda örneğin bu daha çok patates kızartmalarında biraz daha çok sık görürüz ve aynı yağda defalarca kızartma olur ve reflüyü çok arttırır.
Hı hı. Peki kahve tetikler mi?
Kahve kesinlikle tetikler. Özellikle çok miktarda içildiği zaman, ama günde bir tane reflü hastaları genelde kahve içebilir ve tolere edebilir.
İçebilir. Peki çikolata, tatlı şeker?
Çikolata en büyük problemlerden teki. Biz de çok severiz ama reflü hastalarında çikolatanın içindeki yağından dolayı yemek borusunun alt kapağını gevşetir ve reflüyü arttırır.
Gerçekten.
Bir de şeker. Tabii örneğin şekerli gıdalar, karbonhidratlar, özellikle böyle hani baklava içinde de bol miktarda yağ da var, reflüyü çok arttırır. Ama en önemlilerinden teki şu. Biz genelde şöyle bir şey yapıyoruz. Hayat çok hızlı aktığı için şu anda yapılan şey sabahleyin genelde işlerine koştur koştur gidiliyor ve iş yerinde Kahvaltı yapılıyor ama hani poğaça börek tarzında oluyor.
Daha unlu gıdalar.
Bakın tabii unlu gıdalar. Özellikle şu var. İki tane birçok hastamız aynen şu tarifi yapar. İşte sabah iki tane poğaça yiyorum, biraz da yanında çay alıyorum diye. Bu şekilde kahvaltı yapılırsa reflünüz artar. Çünkü biz poğaçanın nasıl yapıldığını tabii bayanlar çok daha iyi biliyor ama yani ortada bir un var ama %40'a yakın yağ katıyoruz.
Tabii.
Bu da reflüyü arttırıyor.
Peki. Peki hocam, kurtulmanın yolu ne? Reflünün tedavisinin adı ne?
Reflü tedavisi bir, genel önlemler, zayıflama ve diyet önlemleri.
Tamam.
İki, ilaç tedavisi.
İkinci.
Şimdi ilaç tedavisinde şöyle bir şey var. Reflünün mekanizmasında yemek borusunun alt kapağı açık dedik veya hem açık hem fıtık var. Bazen de kapak kapalı ama günde 80-100 kere açılır ve asit gereksiz yere yukarıya çıkar, yakar, iner. Şimdi burada bizim yaptığımız şey, verdiğimiz ilaç tedavilerinin hiçbirisi ne buradaki kapağı kapatır ne de mide fıtığını tedavi eder. Ama yaptığı şey şudur: midenin kendi içindeki asidi yok eder.
Hı hı.
Asidi yok ederseniz yukarıya asit içermeyen gıdalar veya sıvı çıkacaktır ve bu durumda da şikayet yaratmayacaktır.
Hı hı.
Yani birinci olarak bizim kullandığımız ilaçlar mide asidini azaltan ilaçlar. Ama ikinci bir grup ilaç var. Hastalarımız bundan da çok fayda görür ve gerçekten de birçok reflü hastamız bunu çok iyi biliyor. Bizim bazı şuruplarımız vardır. Reflü şurupları diye geçer bunlar. Bu şurupların özelliği mide asidini nötr.
Şu beyaz şuruplar mı?
Beyaz şuruplar var.
<laughs> Tadı kötü olan.
Evet. Gerçi biz onları tabii naneli veya limonlu falan birçok daha tatlandırıcılarla da denedik ama gerçekten çok bir farkı olmuyor. Evet, kimi zaman tadı çok hoş olmuyor ama şöyle bir şey var.
Buruk bir tadı var ama mideye iyi geliyor.
Reflü hastaları çok iyi bilir. Özellikle bazı şuruplarımız vardır. O şuruplar midedeki sıvının üstünde yüzer. İçtiğiniz zaman mide sıvısının üstünde yüzer ve böylece asit yukarıya yemek borusuna kaçtığınız zaman o sıvı ilk başta kaçar yukarıya, sonradan da aşağıya yıkararak iner.
Hı hı.
Yani sonuçta onları da kullanmak oldukça faydalı.
Gece yatmadan önce mi alacağız onları?
Bizim gece yatmadan önce sabahleyin biz genelde mide asidini azaltmak için bir tane ilaç veririz ve sabah aç karnına alınır bu ilaç. O ilacı aç karnına almayıp da tok alırsak veya yemekten sonra çok fazla etkisi olmayabiliyor. Bir de gece yatarken düşünün, sabah komodin üstü ilaçlar deriz biz buna. Uyandığınız zaman uyanır uyanmaz hemen o verdiğimiz mide asidini azaltıcı ilacı kullanın. Aç karnına, sonra diğer aktivitelerinizi yapın deriz.
Hı hı.
Gün bitti, gece geldi, tekrar yatıyorsunuz. Hemen o reflü şurubundan için deriz. Bu çok önemli.
Şimdi ekranları başına yeni geçen sevgili seyircilerimiz varsa hocam gastroenteroloji yani mide bağırsak hastalıkları mı diyelim değil mi hocam?
Evet, evet.
Biz sindirim sistemi hastalıkları ama Türkiye'de gerçekten çok başarılı işlere imza atmış, hatta dünya çapında söylemem gerekirse ve bu konuda işinin ehli bir doktor.
Sindirim sistemi hastalıkları diyelim. Evet.
Eğer sorunuz varsa sormak istedikleriniz Instagram Nur Viral. Bir de telefon numaralarımız var. Lütfen sorularınızı siz de bize ulaştırın. Çünkü çok önemli bilgiler alacağız. Şimdi diyelim ki benim böyle şikayetlerim var. Ben reflüyüm, işte acı su geliyor. Midemde ufak ufak ağrılar oluyor ama ben onu idare ediyorum. Aman canım tedavi ettirmesem ne olur dersem nereye gider bu hastalık?
Eğer ki reflünüz var ve tedavi ettirmezseniz reflünün yarattığı bazı sıkıntılara katlanmak zorundasınız. Bir tanesi gece uykusuzluk yapar. Uykunuzu 2, 3, 4 kere bölebilir. Çünkü asit yukarıya çıktığı zaman tabii uyandıracaktır. Ama şöyle bir şey var. Reflüyü siz tedavi ettirmezseniz yemek borusunun alt ucunda sorunlar olur. Ülser ortaya çıkar. Tabii asit yukarıya çıkınca yemek borusunun alt ucunda grade B, C, D deriz biz. Çeşitli ülserler ortaya çıkacaktır. Özellikle B, C, D grubuna girenlerde sorunlar olur. Örneğin kanama olur. Ama başka bir şey var. En çok gelen sorulardan teki, acaba reflü kanser yapar mı? Bu önemli bir şey. Evet, reflü hastalarının ufak bir kısmında kanser olur ama onun şöyle bir özelliği vardır. Tabii ki vücut yemek borusunu korumak için midenin iç zarını yemek borusuna doğru yükseltir. Yükselttiği zaman da biz buna Barrett özofagusu diyoruz. Tabii ki bir ortamda olmaması gereken bir doku başka bir ortama geçtiği zaman burada dış ortama çok dayanıksızdır ve bazı değişiklikler olur ve yaklaşık olarak bu değişimde, yani yemek borusunun içine midenin iç zarı kaçtığı zaman %2 ile 7 oranında kanser görülebilir. Ama şöyle bir iyi tarafı var ülkemiz için. Anglo-Saksonlarda bu çok daha fazladır reflüden kansere dönüşüm ama Türkiye'de bu oran daha azdır.
Hocam şimdi neden biz en çok neden korkuyoruz? İşte midemde bir hastalık var, bir rahatsızlık var ama işte bunun teşhisinin yapılması için de siz bir endoskopi mi diyoruz ona?
Evet, endoskopik inceleme yaparız, evet.
Endoskopi yapıyorsunuz. Ya şimdi ben de halk arasındaki tabirle konuşacağım. O aleti yutmak bana çok aman onu ben hiç yutmayayım, aman hocam ağrısızı var mı? Hep bundan konuşuruz. Herhalde size gelen hastalar da hep bundan şikayetçidir.
Evet.
Çok zor diye düşünürüz o teşhisin.
Kesin. Evet.
O hani o bahsettiğimiz, evet.
Endoskopik incelemenin birazdan göstereceğiz. Evet.
Hatta isterseniz yeri gelmişken gösterelim.
Tabii tabii. Aslında endoskopik inceleme, şunu söyleyeyim, çok kolay bir incelemedir. Yaptığımız şey şudur. Eskiden uyutulmadan yapılırdı. Ama şimdi öyle değil. Damardan küçük bir madde veriyoruz ve ağızdan giriyoruz. İnce bağırsağa kadar gidiyoruz.
Hiç acı yok.
Ama kişi hiçbir şey hissetmiyor ve olay bittikten sonra hatta yapıldı mı diyor. Çok basittir. Ben de size 9-10 kere yaptırdım. Yaptırmaya da devam edeceğim tabii. Çünkü bu bir check-up'tır.
Vallahi mide ağrılarını çekmeye değmez.
Evet, kesinlikle çok basit. Zaten siz de tecrübe etmiştiniz.
Bir gösterelim mi hocam?
Tabii ki şimdi endoskopik...
Evet, ben de bu konuda tecrübeli olanlardanım. <laughs> Doğru söylüyor hocam.
<laughs> Evet. Şimdi şöyle,
Şimdi midedeki diğer hastalıklara da geçeceğiz. Mesela reflüye geçeceğiz, gastriti konuşacağız, bars. Şuradan alabilir miyim hocam?
ben şunu buradan isterseniz ben şuraya
Siz öyle kalırsanız. Peki ben o tarafa geçeyim. Peki.
Şimdi endoskop nedir? Ben onu öncelikle tanıtmaya çalışacağım. Bu alttan da gelebilir. Alttan da gelebilir.
Şuradan verelim mi hocam? Şurası daha iyi. Şuradan alayım ben.
Şuradan. Aa, tabii ki, tabii ki.
Şuradan tamam. Hı.
Şimdi bakın. Bu bir endoskop. Şimdi bunun özelliği, bu bir tüptür ama 9 tane birden bunun iç kanalı vardır ve çok teknolojik bir alettir ve ucunda özel bir bunun kamera ve kanallar vardır ama bunun hareket etme kabiliyeti vardır. Şimdi biz bakın 4 tane makarası var.
Mesela şu aletin ucunda 9 kamera mı var hocam?
Bakın asıl bir kamera 9'da kanal vardır bu aleti çalıştıran. Çok teknolojiktir ama bakın bu aleti kullanırken biz bunu hareket ettirebiliyoruz. Yani bu yukarıya aşağıya sağa sola hareket eder ve ince bağırsaklara kadar iletiriz. Tabii sağa sol da yaptırabiliyoruz. Birçok hareketler yaptırabiliyoruz. Şimdi bu esnek bir cihazdır, sert bir cihaz değildir. Biz bununla yemek borusundan giriyoruz yukarıdan.
Bunu yani ağızdan giriyorsunuz.
Evet. Ağızdan giriyoruz. Bu bir de tabii bunun kolonoskop formu da var, kalın bağırsağı incelediğimiz, ama bu mideyi incelediğimiz cihaz. Kalın bağırsak.
Bakın reflünün, daha doğrusu mide bağırsak hastalıklarının nasıl teşhisi konuluyor canlı yayında onu anlatıyoruz.
Evet. Şimdi tabii bunlarla biz içeriye giriyoruz. Yemek borusunun içine giriyoruz. Oradan mideye, mideyi iyice inceliyoruz. Tabii mideden biz ince bağırsağa da geçiyoruz. Bakın buraya geliyoruz. Burada hafif bir bekliyoruz. Arkasından ince bağırsağa geçiyoruz. Bu dönüşler bizim çok önemli. Çünkü ülserlerin %90'ı ince bağırsakta olur ama bakın biz buraya ince bağırsağa geldiğimiz zaman mutlaka ince bağırsaktan bu aletin içinden geçen biyopsi forsepsleriyle parça alırız. Çünkü çölyak hastalığı, gluten enteropatisi veya buğday proteine karşı alerji olayı var ya, çok sık konuşulur bu. İşte buğday proteini alerji olduğu durumlarda şu anda endoskopun bulunduğu bölümde parmaksı çıkıntılar veya ince bağırsağın iç zarı tamamen silinmiş olur.
Hocam tam burada kalalım.
Evet.
Dediniz ya hani gıda intoleransları, işte yediğimiz gıdaları hazmedememek gibi.
Evet. Evet.
Mesela nasıl anlayacağız? Onların belirtileri neler? Hangi şikayetlerle size gelelim? Kişide ne varsa aslında tehlike çanları çalıyor.
Şimdi şu var, gaz, şişkinlik varsa, ağızdan kan geliyorsa, ishal varsa, kilo kaybı varsa dikkat etmemiz lazım. Ama şu var, yani bir alarm semptomları vardır. Bunlardan en önemlisi ağızdan kan gelmesi, makattan kan gelmesi ve kilo kaybıdır tabii ki.
Bunlar artık ileri düzey galiba, değil mi?
Ve aynı zamanda çok şiddetli distansiyon deriz. Yani mide bağırsağın herhangi bir noktada tıkanmasından dolayı üst kısmının çok aşırı genişlemesi, bunlar alarm semptomudur. Anında müdahale etmek lazım. Muhtemelen altında hayatı tehdit eden çok ağır bir hastalık vardır. Ama bunun haricinde eğer ki kişi 40 yaşın altında ise ve üstünde ise diye ayırıyoruz ikiye. 40 yaşın altında ise gaz, şişkinlik veya göğüste yanma gibi şikayetleri varsa genelde biz basit bir kan tetkiki yaparız. Sorun yoksa endoskopi yapmayız, bir ilaç veririz.
Hı hı.
Ama baktık ilaç verdik ama tedavi olmuyorsa o zaman bu endoskopik girişimi yaparız. Ama 40 yaşın üstünde ise, bazı ülkelerde 45 diye geçiyor.
Ne olursa olsun biz öncelikle endoskopi yapıyoruz. Arkasından ona göre tedaviyi veriyoruz. Çünkü artık endoskoplar öyle bildiğiniz gibi değil. Çok farklı. Örneğin bu da ileri düzey bir endoskoptur. Bu 200 kat büyütür. Ayrıca lazer benzeri ışıklar verir.
Yani şuraya girdiği zaman mesela eğer orada herhangi bir kitle, herhangi bir nasıl söyleyeyim, ne diyeyim, doku harabiyeti varsa bunu 9 kat büyüterek mi gösteriyor?
Çok tabii. Doku harabiyeti, ülser veya 200 kat. Bu cihaz Türkiye'de birkaç tane var.
200 kat.
200 kat hatta 300 kata kadar büyütebiliyor. Ve böylece mesela çölyak hastalığı veya buğday proteinine karşı alerji yamalıdır. Çok küçük parçalar halinde belli yerlerde gözükür ama bu cihazlar onu atlamaz.
Yani yayılımını da gösteriyor o zaman, değil mi?
Tabii.
Ne kadar, Allah göstermesin, kansersek ne kadar yayıldığını da mı gösteriyor?
Şimdi kanser yayılımını yani görsel olarak bu gösterir ama bunun ucuna takılan bir de ultrason cihazı vardır. Onunla siz kanserin duvarın arkasına ne kadar yayıldığını tespit edebilirsiniz.
Hı hı.
O da endoskopik ultrason denen bir cihazdır. Çok teknolojik üst düzey bir şeydir. Ama biz onu sindirim sistemi kanserlerin evrelemesinde çok kullanmaktayız.
Peki bu aletin işte bu yemek borumuzda, midemizde dolaşma süresi nedir? Ne kadar süre biz uyuyoruz?
Bu mu? Şimdi standart endoskopik işlemler genelde 3-5 veya 10 dakika olur ama biz ileri düzey endoskopik işlem yaptığımız için, milimetrik taramalar yaptığımız için o durumda 25-30 dakikaya kadar sürüyor ama defalarca biz gidip değişik lazerler, ışıklar vererekten ve büyütmeler yaparaktan çok ince inceliyoruz. Daha şimdiki hastalığı değil, 3, 5 ya da 7 sene ortaya çıkabilecek kanserleri dahi ortaya koyabiliyorsunuz.
İleri düzeyi de.
Bir de şöyle bir şey var.
Müthiş.
Ailesinde mide kanseri, kolon kanseri olanlarda falan hücre bozulmaları oluyor. Yani buna biz hücre değişimi metaplazi diyoruz. Bu gibi yani risk faktörü olan kişilerde ailesinde mide kanseri var, kolon kanseri var, yemek borusu kanseri var. Onların özellikle bu ileri düzey yöntemlerle incelenmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü olan hücre değişimlerini daha kanser ortaya çıkmadan birkaç yıl öncesinden söyleyebiliyoruz.
Söylüyor. Müthiş, müthiş bir teknoloji.
Tabii. Bu müthiş bir teknoloji. Bunun yerine hiçbir şeyi tutamaz. Onun için bunu yaptırmaktan hiç kimsenin kaçınmaması gerekecek.
Peki bu müthiş aleti alıp buraya koyuyor muyuz hocam?
Evet. Tabii ben çıkartıyoruz.
Çıkartıyor muyuz artık boğazımızdan?
Tabii ben tek bir şey göstermek istiyorum.
<laughs> Buyurun.
Tabii reflü için biz geriye geliyoruz ya.
Evet.
Geldikten sonra biz mutlaka yemek borusunun alt kapağına bakaraktan, ters dönerekten burada bir problem var mı, kapak açık mı değil mi ona bakıyoruz. Ve ona göre zaten tedavimizi yönlendiriyoruz.
Kapak açıksa ne oluyor?
Sonra kapak açıksa orada mide fıtığı var mı bir ölçüm yapıyoruz. Mide fıtığı varsa o zaman genelde cerrahi tedaviye yönelmek lazım. Veya özel endoskopik tedavi yöntemleri var. Onlardan da ben getirdim. Eğer ki biz gerçekten bir reflü hastalığıyla karşılaştık ama ilaç tedavisi fayda etmediyse doğrudan cerrahi tedaviye vermiyoruz artık. Yine ağızdan gelen endoskopik cihazlarla bunu tedavi yoluna gidiyoruz.
Hı hı.
Onu da gösterebilirim. Şimdi biz normalde bununla çıkıyoruz.
Tabii.
Çıktıktan sonra işlem bitmiş oluyor ve daha sonra da kişiyi uyandırıyoruz tabii ki.
Ne kadar sürüyor?
Ben
Ben alayım hocam buradan. Ne kadar sürüyor işlemin tamamı?
25-30 dakika sürer. Tabii biz mideye girdiğimiz zaman mutlaka mideden parçalar da alıyoruz.
Hı hı.
Bunun çok özel bir anlamı var. Bu da bizim reflüyü Endoskopik olarak tedavi ettiğimiz yöntemlerden teki budur. Bunun şöyle bir özelliği vardır. Bunu yaklaştırabilirsek belki.
Eğer o cihazı soktunuz, reflü olduğunu tespit ettiniz.
Evet, bakın. Evet.
Şimdi tedavisini mi konuşuyoruz?
Evet. Reflü olduğunu tespit ettik ve ilaç tedavisi, ucunda iğneler vardır.
Şöyle mi tutsam? Görebiliyor muyuz?
Onun için şöyle bu radyo frekans ablasyonu yapar. Bakın düğmeye basınca iğneler çıkar buradan. Ve biz bunu yemek borusunun alt ucuna yerleştirerekten özel akım veririz. Radyo frekans ablasyon yaparız. Şu şekilde, ama önce ilaç tedavisi denedik. Ameliyata vereceğimiz vakaları vermeden önce kullandığımız bir yöntemdir. Bakın burada iğneler var. Çıkar, içeriye çıkar, girer ve biz bu iğneleri yemek borusunun alt ucuna yerleştirip özel bir akım veririz.
Ha, iğneleri görüyoruz. Şuradaki iğneler değil mi?
Tabii iğneler, tabii yemek borusunun alt ucuna bakın giriyor, çıkıyor.
Evet hocam.
Bunlar saplanır ve özel bir akım veririz, elektrik akımı ve orada fibrotik doku olur. Yemek borusunun alt kapağında daralma olur ve reflü şikayetlerinde azalma olur. Ve bu tabii ki tek kullandığımız cihaz değil, reflünün endoskopik tedavisinde başka cihazlarımız da var.
Sizin zaten bu konudaki ününüz diyeyim, kullandığınız cihazlarınız, ileri teknolojiniz ve gerçekten hekimliğiniz.
Şunu <laughs>
Bakın altını çizerek söylüyorum. Orhan Hocam Türkiye'deki en başarılı hekimlerden bir tanesidir.
Teşekkür ederim.
Şimdi hocam reflüyü anlattık.
Evet.
Nasıl tedavi edildiğini anlattık.
Evet.
Tedavi edilmezse ne oluru konuştuk, değil mi?
Evet. Evet.
Ekleyeceğiniz var mı buna? Ben seyirci sorularımla devam edeceğim.
Yani reflü konusunu ben konuştuğumuzu düşünüyorum ama eğer ki seyirci soruları varsa onu alabiliriz. Ben şunu söylemek istiyorum özellikle tedavide direkt ameliyat değil veya ilaçla değil, öncelikle genel önlemlere reflüde çok dikkat etmeliyiz. Evet, kilo vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yemekten önce son 3 saat yatmamamız gerekiyor. Yastığımızı yükselteceğiz ve özellikle gece fındık fıstık yemeyeceğiz, meyve yemeyeceğiz.